İkini satıp bendeki 5 dolar.
Bak bana M4 atsana.
Bir burada konuşma diyorsun yani.
<laughs> Yürü. Diğer taraftan da olamıyor.
Sağda değil mi?
Yok. Ha.
Bravo. Evde.
Çıktı.
Lan.
Lan.
Arada arada arada. Orada.
Bir tık altta kaldın sanki. Bugün Cimbom bayıldı galiba.
Inferno var. 2-2 miydi? Atcan.
Ağzıma attı.
Atcan flash atıp. Sakin sakin oynayacağız.
Önce de MP9 var, onda da var. Low bu arada. Diğeri de solda zaten. 4.
Yapa yapa. Pahalı şeylere geçtim. Evde bir tane diğeri.
Konuşamadım MP9.
La Türkçe konuşsana. 20 saniye var ya.
Adam short'ta olabilir. Buradan geliyor.
İkimizden oğlum.
Ben sağa bakacağım. Valla oyna la.
Seni vururum adam yerine.
La konuşma, oyna diyorum.
Bak. Helal.
Aha atladı. <laughs> Salak.
Oğlum bunlar da shift yok herhalde. Mustafa gibi oynuyorlar. Sende o. Helal olsun. Bu da burada.
Solda. Güzel. Bekle şarabı kontrol edeceğim. Sen
Arkanda. Ben sıkmadım.
ya çık çık çık.
Sende.
Lan çıksana eşek. Heh.
Press aldım filtre kahve demlemek için. Bafra'da.
Bu ne biçim hayat sevgisi ya.
600'den 600'den 120'ye düşmüştü. Oğlum bu silah boncuk mu atıyor anasını satayım? Ha, çok şükür AKM'i çektim. Görüyor musun yavruyu? Görüyor musun yavru?
Uf. Ya şaka mı?
Geliyor arkandan. Bilirsin onu. Oy. Çünkü diğer türlü.
Ah çok kötü oynadım ya. Heh. Bittidir o. Aha.
Ana.
Low. Lan bak. Ya Yunus senin vereceğin infoyu. Geldi dedi adama bak. Allah sene.
Mal mı la bu?
Yunus bu adamlara 3 el verdik öyle düşün.
Helal.
Bomba orada mı?
Bunu satayım.
Aha.
Ay.
<laughs>
Yanlışlıkla vurdum ha.
İnsandan örülmüş duvarlar içindeyim. Gittikçe yükselen haller içindeyim. İnsandan örülmüş duvarlar içindeyim.